Ya ben niye bu kadar yamuyorum ya?
Evet ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yuhuu!
Yododu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Parkur.
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte bir parkur videosuyla karşınızdayız ama arkadaşlar bugün kimden kaçıyoruz ya? Böyle ben de bilmiyorum ama böyle çirkin birisinden kaçıyoruz arkadaşlar ve birazcık da korkunç.
Bilmiyorum ya, bunun ismi ne? Evet.
Hazırsanız videomuz başlasın.
Videomuz başlasın.
Şimdi o zaman arkadaşlar hemen başlayalım.
Biz sekize kadar mı gitmeliyiz?
Şimdi elli sekize kadar arkadaşlar gitmeliyiz. elli sekiz tane şöyle ah, başka başka parkurlar var.
Ana. Bak ben senden önde gittim, seni görüyorum. Beni görüyor musun?
Seni göremiyorum sanki. Ha, oradasın evet. Birazcık görmek zor oldu ama gördüm arkadaşlar. Şöyle zıp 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 gidiyorum.
Aa, bak işte buradayım.
Evet bakın orada Melis kalp yazıyor arkadaşlar.
Geliyorum.
Kalp koyduğumda daha çabuk Melis'i bulabiliyorum bu arada.
Ne Evet, bu arada sana da koydum.
Aa, çok teşekkürler.
Hmm.
<laughs> Bu arkadaşlar gerçekten çirkin bir bebiş galiba. Aa, düştüm.
Yo, bebiş değil galiba bu.
Ne bileyim ya, saçında bir tane şey var.
Evet, benim de benim de bir tane bir videoda bir tane saçım vardı.
<laughs> Galiba bebiş. Evet.
<laughs> Hatta saçımı dayıyordum.
<laughs> Evet arkadaşlar, Melis saçını tarıyordu. Ben de diyordum sen bir tane tel saçını tarıyorsun diyordum.
Ay bu ne?
Hadi o zaman şöyle gidelim.
<laughs> Ay yaklaş, yaklaşıyorsun evet.
Burası yapışık. Evet. Şöyle arkadaşlar gidelim. Piu piu.
Ya bunu nasıl bildin?
Aa, ama evet.
Ama zaten tek tuvalet halinde geriden buraya gelmiyor musun?
Evet bu. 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 Sonra bu. Aa bak sonuncuyu bilemedim. Yoksa hepsini bildim. Ben kendime inanamıyorum.
Yeşil!
Yeşil.
Yeşil, yeşil.
Yeşil yeşil. Üçünü ben buldum. Bir tanesini sen buldun. Aferin. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle gideceğiz.
Neydi şimdi? Kırmızı, mavi.
Evet. Ve ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Dur beni de bekle.
Tamam. Aa, şöyle çıkıyorum arkadaşlar.
Evet, çok şaşırtıcı değil mi?
Buradan çıkmam. Evet. Şimdi dur gel bakalım. Ay niye düştüm ben ya? <laughs> Şöyle gidelim arkadaşlar.
Oh!
Şimdi şöyle çıkalım.
Ama neden biz bu kadar yamuğuz?
Bilmiyorum ya. <laughs> Evet bunları değmiyoruz arkadaşlar.
Bunlar değil miydi bu merdivenlere?
O zaman koş koş.
Oh!
Evet tamam.
Şimdi kayalardan geçiyoruz, kaya.
Evet şöyle dörtgen. <laughs> Düştüm ya.
Bu ne?
Ben artık düştüm de ağlıyorum arkadaşlar.
Bu ne?
<laughs> Geliyorum dur. Bu ne?
Bunda ne kadar da zor oyunlar var.
Aa, düştüm düştüm.
Bu.
Bu.
Şöyle.
Bu. Aa!
Ama zaten geriden geliyorsun.
Bu bu bu. Aa!
Bu.
Ben niye Bir kere de sen yap ya. Bu ne arkadaşlar? kırk dokuz Robux Melis'i itmek için.
Yok etme lütfen, daha çok yaptım ya.
Tamam tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hangisi bu? Aa, bildim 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 bildim. Aa, anam.
Anam. Şimdi buydu.
Anam.
Şöyle neydi?
Sonra ötekiydi bence. Bence ötekiydi yani. Aa! <laughs> Ya niye kalmadın ya? Sonra öteki. Aa direkt zıpladı. Gel bakalım şimdi. Şimdi şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle şöyle gidiyoruz.
Aa düştüm.
Gidiyoruz. Aa ben geçtim bile. Şimdi şuradan arkadaşlar. Bu ne ya?
Aa yine düştüm.
sekiz yüz Robux halı arkadaşlar.
Evet.
Lazer tabancası altmış sekiz yüz sekiz.
Ve bir videoda almıştık. Ama çok güzel yani.
Bu ne? Bu arkadaşlar altı yüz doksan dokuz Robux. Melis gitmiş bile ya. Gelin bir, biz de gidelim. Şimdi şuradan şöyle zıplıyoruz.
Şuradan şöyle şey, be, sen beni yakalayamazsın. Ne oldu? Ne oldu ki?
<laughs> Aa!
Ha o şeyleri değil mi? Değil mi de bunlara?
Evet biliyorum zaten ama yine de düştüm arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi buradan böyle gidiyoruz yani. Kolay bence.
Ben de kolay değil. Yoksa ben de şu yanlardan gittim.
Bence baya. Bence baya bir kolay. Şöyle bakalım arkadaşlar.
<laughs> Yapamıyorum.
Hızımızı ikiye katlamak için, yani çarpı iki yapmak için kırk dokuz Robux.
Ya, yapamıyorum.
Ya yaparsın ya, bu kadar kolay bir şey var mı ya? <laughs> Ya bu kadar kolay bir şey yok. Çok kolay bir şey. Ben de o zaman şunlara bakayım. Süper Bobin yüz doksan dokuz Robux.
yüz doksan Robux.
yüz doksan Robux. Yer çekimi Bobin doksan dokuz Robux.
doksan Robux Robux.
Ve hmm, ve hız bobini yetmiş dokuz Robux. Lazer tabancası iki yüz dört dört Robux. Sonra bu altı yüz doksan dokuz Robux ve bu yüz doksan dokuz Robux.
<laughs>
Ben anlamıyorum ya. Sen hala gelmedin mi acaba?
Geldim.
Aa! Gitmiş ya. Gitmiş. Ya ben sanıyorum hala gelmedi. Gitmiş ya. Üçüncü kata çıkmış arkadaşlar. Ama
Anam.
ben geride kaldım. Ben bir daha kimseyi beklemiyorum ya. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben de seni beklemiyorum.
<laughs> Beklemezsen bekleme ya. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Gelin çıkalım ya. Beni niye beklemiyorsun?
E sen de az önce beni beklemiyordun.
Geldim. <laughs> Beni, ben seni bekledim ya. Arkadaşlar ya niye yalan söylüyor? Yalan söylersen seni tabancayla vururum he.
Ay dur, çünkü tuvaleti almadım.
Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Aa, aa.
Tek tuvaletler.
Hı.
Anam yaklaşıyor.
Anam nerede ki arkadaşlar? Dur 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 dur.
Ben daha buradayım.
Şöyle.
Ben daha buradayım.
Şu.
Beni görüyorsun.
Aa!
Beni görüyorsun.
Nerede ya? Aa evet, karşımdasın. Karşımda şu an geçiyor. Ben seni yakalamazsam görürsün ya.
Anam düşüyordum.
Anam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde.
Oo düşüyordum.
Şu şekilde. Nerede ki? Neredesin ya? Nerede?
Buradayım bir şeyler var.
Oha! Oha! Bu ne hız ya? Sen hızını ikiye falan mı katladın? Ne yaptın? <laughs> Ben anlamıyorum ya.
<laughs> Ne oldu ki?
Ben anlamıyorum. Aa, düştüm yine ya. Of.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ay yine düştüm.
Robux'umla bir şey de almadım zaten Robux'um yok.
Evet de bir şey söyleyeceğim. <laughs> Robux'un kaç?
Sıfır.
<laughs> Arkadaşlar.
Gülmesene.
Niye? Sen bana az önce, sen bana az önce yalan söyledin.
Öyle. O zaman babam da, bab, o zaman babam da bana Robux alırsa konuşsun.
Ya, ne oldu bana? <laughs> Ne oldu bana az önce ya?
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Bilmiyorum, böyle çok komik bir şey oldu arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Görmediyseniz videoya birazcık şimdi sardığını ve görürsünüz.
De, ya yeni video olsun bakayım ne olduğunu.
Bakalım şimdi böyle. Fıçı fıçı. Hadi fıçı. Fıçı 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 fıçı.
<laughs> Ne oldu?
Fıçı fıçı fıçı.
<laughs> Neredesin acaba sen?
Ay bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Ha, görüyorum.
Şimdi şöyle.
Sen, sen de aşağılardasın.
<laughs> Aşağıda da derken gitmiş gitmiş yine ya.
Oo.
Ben Melis'e kesinlikle bence yetişemem artık arkadaşlar. Ben durdum, konuştum, bir şeyler yaptım. Zamanımı kaybettim işte ya. Şöyle gidelim.
Anam bu ya çok zor ne yapalım?
Anam. Şöyle gidelim o zaman. Yamuk Esila geliyor.
Ya. Ne?
Yamuk Esila geliyor.
Ne?
Aa düştüm. Bunları çıkmak lazım arkadaşlar.
Ana kaçmalıyım be.
E tamam, bu da kolay. Tamam.
Ben kaçıyorum.
Sen neredesin ya? Nerede?
Ben daha buradayım.
Ha gördüm gördüm arkadaşlar. Bakar mısınız orada? Ya nasıl gidiyorsun ya? Ben düşüyorum arkadaşlar. Aa, düşeyim de yukarıda bulayım. Heh. Şöyle gidelim.
Anam geliyor, geliyor.
Aman yine düştüm. Nerede? Burada arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Aa, şöyle gitmem lazım ya.
Ha, balıklardan geçiyorum.
Şöyle şöyle.
Bu ne? Bu bebek balık mı yiyor ya?
Bebek balık mı yiyor?
Hı.
Şimdi şöyle gidelim. Ha bu bebek, anladım. Şu çirkin green bebek arkadaşlar.
Hadi senden kaçmalıyım.
Gidelim. Hmm.
Şuradan, şuradan. Şuraya, taya, taya.
Am, wow. Düştüm ya.
Ne oldu?
<laughs> Yine düştüm. Ya düşmedim ya, lazerlere değdim.
Hı.
Ben niye düştüm diyorum ki arkadaşlar. Nerede Melis? Orada. Oha! Oha! Oha!
<laughs> Şu an logolardan geçiyorum.
Ya Legolardan geçiyormuş. Ben daha Lego'yu görmedim ki. Gelin gidelim, yetişmemiz lazım arkadaşlar. Güç verin lütfen.
Anam geliyor.
Nerede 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 nerede? Geliyor muymuş buş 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 mum. Nerede geliyorum? Daha gelmiyorum. <laughs> Daha gelmiyorum ya. Birazcık arkadaşlar sanki daha fazla Melis'e yaklaştım. Şöyle hiç durmadan gitmem lazım ki bence birazcık daha yaklaşayım arkadaşlar.
Ana altımdasın bak.
Nerede ya? Aa evet.
<laughs> Daha sen aşağılardasın.
Melis beni bekle. Şimdi <laughs> ben de artık kimseyi beklemiyorum arkadaşlar.
Beklemiyorum hiçbir şey.
Hadi gelin gidelim. Şöyle.
Ama zaten sen beni beklemene gerek yok, zaten ben öndeyim.
Ah evet. Evet görürsün. Ben bir önüne geçeyim görürsün. Az önce Melis Legolardan geçiyorum dedi ya arkadaşlar, galiba buradan geçiyordu. Ben hiç düşmesem olur mu acaba? Bebişko. Bebişko, şu çirkin bebişkoya sesleniyorum arkadaşlar. Hiç düşmesem olur mu ya? Keşke olsa ya. Melis'e yetişirdim. Ya ben niye burada düşüyorum acaba? Niye burada? Ha tamam.
Acaba sen neden düşüyorsun?
Acaba. Acaba. Çünkü Roblox oynuyoruz. <laughs> Diyor olabilir çünkü Roblox'ta düşmek diye bir şey var. Öyle değil mi? Ve gerçek hayatta da var.
Evet.
Geliyorum dur. Şimdi şöyle ay çık tuvalet. Çık tuvalet almadım sandım.
Gelemiyorsun ki. Daha ben şulardan geçiyorum.
Aa, su mu?
Ha, görürsün gelinde.
Su nerede? Su nerede arkadaşlar? Ben oraya gittiğimde sen bana bak, ben sen bana söyle su diye.
Aha bu, bu yere sen kesinlikle bilemeyeceksin.
Nereye?
Teşekkürler bu oyun. Bunu zor yaptığın için.
Ya sen niye bu kadar kötüsün ya? Buraya gel. Nerede arkadaşlar? Neredesin ya? Nerede? Nerede?
Ben yerlerden geçtim.
Nerede? Bu ne? Bu ne lazer? Bunlar da lazer. Yoksa buradan mı geçtin?
Ben yo, daha ben o yerlerden geçtim geçtim. Aa, bitirdim.
Pardon. Don, don, pardon. Ne diyor ya arkadaşlar? Geçmiş ya. Ben ne diyorsun ya?
Evet, bitirdim.
Ben yetişemedim ya arkadaşlar. Belliydi zaten, önüme geçti. Ben orada zamanımı kaybettim sizlere bir şey anlatmakla. Ve maalesef <laughs> neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Bir oyunda kaybedeyim yani. Her oyunu kazanıyorum biliyorsunuz yani. Biliyor musunuz bilmiyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Bilenler vardır bence. Her oyunu kazanıyorum yani. Bir oyunda kazanmasam olmaz.
Dayayam geldim. Da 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 dam.
Da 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 dam. Da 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 dam.
Ne yapıyor? Anam çok güzel.
Ya. Ya bir de bana burada gelip hava atma artık ya. Ben de geleceğim, görürsün. Görürsün.
Evet geleceksin.
Geçebilsem gelirim de geçemiyorum ki. Ay tamam Esila sen yaparsın.
Ana bunlar ne?
Yaparım, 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 yaparım.
Ben baklanıp geliyorum arkadaşlar.
Yaptım.
Da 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 da.
Yaptım. Yaptım. Bakın yaptım dedim. Burası neresi? Şöyle gidelim.
İşte arkadaşlar sana oraya diyordum.
Su.
Hayır oraya şu demiyordu.
Ne diyordun ya? Ha burada lazer.
Ha işte, işte bunun yanındaki.
Acaba oyun bitiyor mu? Evet. Son iki. Son. Hadi çık tuvalete. Son bir. Ve arkadaşlar burayı kesinlikle bence geçebilirim yani ölmeden. Derdim ama diyemedim ya.
Bana nit oldum ben.
Niye düşüyorum ya arkadaşlar? <laughs> Şimdi burada ışın tabancası.
Bana nit.
Ya zaten artık zamanımı kaybedebilirim arkadaşlar. Ne yapıyor ya? Ne oluyor oralarda? Lazer tabancası, ışın tabancası, kil, kılçın, vur. Sigorta bombası.
Gelin mi yanına? Yanına gelin mi beni gör? <laughs>
Bombası. Ne oldu ki? Anlamıyorum ya. Melis her zaman gülüyor. Artık neye gülüyor?
Banana, banana.
Aa, chicken banana. Chicken bir saniye gelip gelsem göreceğim de göremiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle yapsam belki olabilir yani. Neden olmasın?
Böyle böyle sana bakıyorum.
Şöyle.
Yanlış yapıyormuşsun.
Şöyle. Aa, chicken banana.
Banana, teacher, banana.
Chicken banana. Aa, oyunun sonuna geldik ve son checkpoint'imi alıyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum ve aldım.
Bak burada şeyin açılmış. Baş bir ona bakalım.
Neye?
Buna.
Buna mı?
Hayır ona değil buna buna.
Buna.
Hı.
Alayım, alayım, alayım. Hediyem, hediyem. Hediyem nerede ya? Hediyem. Hı. Şu. Bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Yayını değiştirebiliyorsun.
Ha, Brainrot oyundaki gibi değil mi?
Hı.
Gelin o zaman arkadaşlar.
Ana bak.
Ne?
Dur dur.
Aa. <laughs> Dur ben burada burada şunu alacağım arkadaşlar.
E, e.
Şimdi. Chicken banana. Ben kendim olmak istiyorum.
<laughs>
Ben kendim olmak.
O zaman bakmalısın.
Ha yo, buraya basıyorum oluyor. Şuraya bak. <laughs> Şuraya. Şu kırmızı şeyin üstüne çık olur. Ama ben niye böyle yamuğum ya arkadaşlar? Ben yamuk olmak istemiyorum. Gelin.
Ben artık videonun sonunda kadar <laughs> böyle top kaldım.
Top mu?
Evet böyle top kaldım.
Sallanıyorum arkadaşlar. Bakayım. Aa!
<laughs> Artık böyle top kaldım.
<laughs> Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar ya?
<laughs> Arkadaşlar bak buraya güzel açıldı karşıya.
Aa evet. Birisi sekiz ve elli saniye dakikaya açılıyor.
Bak buradakiler ne güzel.
Evet şimdi.
Buradakiler. Videomuzun sonuna gelmeyin.
Gelmeyelim arkadaşlar. Biz hiçbir zaman videomuzun sonuna gelmeyelim. Olur mu arkadaşlar? Hayatımızın sonuna kadar video çekelim böyle. <laughs> Ya sen niye böyle diyorsun her zaman ya, ben anlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Tamam.
Chicken banana.
Evet arkadaşlar biz her zaman.
Chicken banana.
Arkadaşlar konuşuyordum ya ama durdurdum, buraya gel ya. Kız. Ay yavaş yürümeye başladım arkadaşlar.
Şimdi o yüze geç. Yüze.
Dur geçebilsem geçeceğim ama birazcık yavaş geçiyorum. Yüze yüze chicken banana.
Chicken banana.
Chicken banana. Chicken banana.
<laughs> Ana buradan geçtin.
Düştüm. Anam düştüm arkadaşlar ya. Ben yine şunu yüz yapayım. Şuradan chicken banana. Chicken bananayı nereden buldun ya?
O giyinme şeyden.
Nereden? Buradan. Aa.
<laughs>
Chicken banana. Chicken banana. Şurada hızımı değiştireyim. Evet. Chicken banana gidiyor. Bir de ben de şey alayım, tavuk.
Chicken banana.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne?
Bakabilir. Bakabilir miyim?
Bak, kanatlarım ortaya çıktı arkadaşlar.
Dur, neredesin?
Yardım edin.
Neredesin?
Burada burada chicken banana.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Kemiklerim ortaya çıktı.
Bakabilir miyim?
Evet.
Hadi sen de chicken banana al.
Ben bilerek yapmadım.
Sen erkek ol.
Ben de chicken alayım, dur.
Chicken ba ya baba.
Chicken banana. Ya ben kendim olmak istiyorum. Sıfırlayayım. Ha. Tamam. Şimdi durun arkadaşlar şunu.
Diyorum bulmadım.
Ha tamam. Chicken.
O bu.
Chicken. Chicken. Evet. Ama olacak mı?
<laughs>
Bir saniye. E ne oluyor şimdi arkadaşlar?
Orada banana vardı, banana.
Chicken dur dur. Dur.
Hadi.
Ya bir saniye, ben chicken bana ben banana istemiyorum.
<laughs> O ne?
Evet tamam.
<laughs>
Oldu. Evet. Evet.
Bakabilir miyim?
<laughs> Ya ne oldu ya?
Bakabilir
Gel.
Bakabilir miyim?
<laughs>
Ben de komik bir şey olmaya gidiyorum.
Durun bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemem lazım. Şey bu horoz mu ne? Bu ne ya arkadaşlar?
Tavuk.
Tavuk kafalı Esila. Ya Esila kafalı horoz. Horoz tavuk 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 horoz. Ya tavuk işte ya. Neredesin ya?
<laughs> Ben çok komik bir şey olmaya gittim.
Neredesin? Aa! <laughs> Topçuk oldu. Durun ya ben de şu olacağım o zaman arkadaşlar. Bana ne? Bana ne? Bu ne kalp? Ama ben bu tipimde kalp... Bu ne? Ben niye böyle oldum? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Esila.
Bu ne?
<laughs> Ama orada niye Esila var?
Ben anlamadım şu an bir şey. Dur bakalım şuradan sıfır. Ay, ay düştüm arkadaşlar ya. Ya ha tamam. <clears throat>
Ben de bulayım.
Chicken bananas. Chicken banana.
Geliyorum.
Aa çok tatlıdır bir saniye.
Çünkü ben, <laughs> ben komik bir şey buldum.
Tamam. Ben de şuradan güzel bir şey bulmak istiyorum arkadaşlar.
Ya.
Sıfırlayayım. Görmekler şuradan arkadaşlar hemen buraya. Aa şey olayım mı? Koca ayı. <laughs> Evet koca ayı işte.
Kadar iyi ne ya?
Şimdi buradan. Şimdi bakayım arkadaşlar. Ya tatlı bir şey izliyorum ya. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Tuk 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 sahur var bu arada. La bu bu la bu la bu la bu bu la bu birazcık birazcık komik mi acaba?
<laughs> O ne biçim la bu bu?
Bu ne ya?
<laughs>
La bu bu la bu la bu la bu bu. Başka bir şey var mı acaba? Şöyle bu kim ya? Gider misin? <laughs> Açayım şöyle. Şimdi bunu sıfırlayalım. Labubu az önce yürüyordu, ona bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu işte koca ayı bak. Şimdi ayı oldum hatta en... Ama kafa niye gözüküyor ya? Koca ayı oldum ya. <laughs>
O zaman kafana çıkarmalısın.
Evet. Şimdi...
Ama niye benim saçım böyle ya?
Labu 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 bu. Em, buradan.
Ya ben başka bir şey oldum.
Tamam. Ben de bir şeyler alıyorum ama güzel bir şey yok.
Ama önce bana bak. Ama önce bana baksana.
Tamam dur şunu alayım. Ya ben bir şey... Bir saniye bakma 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 bakma.
Ama bakmıyor, bakmıyor, bakmıyor.
Bir saniye bir saniye. Bu ne acaba arkadaşlar?
<laughs>
Bu ne? Bu turşu herhalde. Ben ben turşu oldum.
Aa, bakıyordu. <laughs> Bana bak.
Ama bu ne biçim bu ne biçim turşu oldum ya?
Bana bak, bana, bana.
<laughs> Bu ne ya? O ne? <laughs> O ne? Niye sen öylesin?
Bilmiyorum.
Şimdi evet.
Kediyim.
Evet sen kedisin. Şimdi şuradan arkadaşlar.
Ne? Hı? Hı?
Chicken banana. Chicken banana. Oh no, beni pizzanini.
Hayır, benim planını değil.
Evet. No, beni pizzanini benziyor. Şimdi bu ne arkadaşlar?
Hmm.
Aa, çok kötü. Bu ne? Ne bakalım arkadaşlar. Ha, iğrenç. Şimdi sıfırlayalım arkadaşlar. Şöyle sıfırla sıfırla.
Sen nereden sıfırlıyorsun acaba?
Ve ya bak buraya giriyorsun. Dur şunu girebilsem. Giriyorsun. Durun arkadaşlar.
Evet, giydim.
Ya bir gider misin canım arkadaşım Melisko? Gider misin? Çünkü bir saniye git ya, basamıyorum.
Hmm.
Durun. Arkadan basabiliyor muyum?
Bak buradan baş.
Ya çekil çekil. Hayır hayır hayır. Çekil. Bir çekil. Çekil lütfen. Tamam. Açayım şunu. Bak buradan çöp var. Sıfırlaya basıyorsun ve sıfırlanıyorsun.
Aha!
Evet.
Ben güzel bir şey oldum.
Ben şimdi kemiklerim ortaya çıksın şu şekilde. Ve ben videoyu şu şekilde kapatmak istiyorum arkadaşlar. Hadi gel artık videomuzu kapatalım.
Dur.
Ya ben niye böyleyim ya? Arkadaşlar ne oldu bana ya? Bilenler yorumlara yazsın ya. Acaba ben bugün bir yerlerimi çok mu kırdım arkadaşlar? Çok mu düştüm ya? Bence birazcık çok fazla düştüm. Hadi gel artık ya, ne yapıyor ya?
Dur.
Bir şeyler yapıyor Melis ama neyse. Ben o zamana kadar sallanayım arkadaşlar.
<laughs> Bu kemiklerin mi?
Evet, bu kemiklerinle sallanıyorum. Bugün çok bir yerimi kırdığım için birazcık dinleniyorum. Neden böyleyim biliyor musun? Bugün çok düştüm ve her yerimi kırdım yani.
Neden?
Ne yapayım arkadaşlar?
<laughs>
Çok düştüm bugün. Bu parkurda her yerimi kırdım yani. Ne yapayım ki? Hadi gel artık ya, gel gel gel.
Dur ya, çok, çok komik bir şey oldu. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu?
Yüzüme bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur. Görmüyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Neyse.
Baksaydım. Baksaydım, baksaydım. Aa, düştüm. Dırırırın. Aa, ben yüzüme niye, <laughs> niye böyle bir şey takıldı şu an? Ya ben yine mi sıfırlandım ya? Bu ne? Niye böyle yavaş gidiyorum ya? beş hız, on hız, yirmi beş hız, elli hız, yüz hız, yüz, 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 yüz. Chicken bana. Ya bu ne ya arkadaşlar, iğrenç.
Yeniden dur. Tamam mı?
Tamam. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Banana. Banana, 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 banana. Hadi gel artık. Tamam, ben sensiz videoyu kapatıyorum ya.
Ya!
İkimiz de kanalı, hadi gel. <laughs> Artık gel, artık gel.
Dur ama ya. Aman dur. Şimdi üstüme yapıyorum, bitiyor.
Tamam, o zamana kadar. Aa, saçım da gitti. E ben keltoş da kaldım. Ben kemiklerim de kaldı. Sadece kafam ve kemiklerim kaldı.
<laughs>
Neyse burası da açılsın arkadaşlar. Şuradan chicken olmak istiyorum. Hepsi olmak istiyorum. Hadi açılıyor.
Hadi oradan. Oradan. Ne?
Hı?
Şu mu?
Evet, açılıyor. Ve Esila, bu kemikli Esila'yı artık görmeyeceksiniz arkadaşlar. Bence siz de sıkılmışsınızdır bu kemikli Esila'yı görmekten arkadaşlar. Burası da açılsaydı ya, ama orası daha mı güzel? Bence burası daha güzel arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
E bana ben niye böyle? Ha, benimki açılmış bile.
Benimki de. Şimdi bakalım.
Bak bana.
Chicken bananas.
Baksana.
Dur. Görmedim, ben de giyineyim. Ya aa, aynı olduk. Çok güzel.
Evet, şu tarafı da açılmadı mı?
Bakalım.
Oha ya.
Ya ben kendim oluyorum ya. Hiçbirisi güzel değil. Benim kıyafetim kadar güzel kıyafet var mı ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim kıyafetim en güzeli. Ben ne dedim az önce? Videoyu böyle kapatacağım. O yüzden videoyu böyle kapatıyoruz. Hadi gel gel.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sen nasıl kapatacaksın?
Ben de giyinip geliyorum.
Hayır ya, yeter artık, sabahtan beri zaten seni bekledim.
<laughs>
Yeter yeter yeter. Arkadaşlar o zaman videomuzun... Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar o zaman videomuzun
Sonuna geldi.
sonuna geldik ama sonuna geldik dedi arkadaşlar. Ponuna geldik demedi.
Ponuna ponuna ponuna.
Ya keşke söylemeseydim ya arkadaşlar.
<laughs>
Bir tane ayağım var yok sayılır yani, bir şey bir şey oluyor. <laughs> Arkadaşlar lütfen bu videomuzu beğendiyseniz düştü. Ben de düşüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup
Birbirimi açmaya dur dur.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Dur dur.
Hmm.
Bir şey göstereceğim videonun sonunda.
Hmm. Ay ne oldu? Hı.
<laughs> Dur arkana arkana bak.
Şunu gelin. Ne oldu ya? Dur arkama bakayım arkadaşlar.
Böyle yap. Kameranı böyle yakın yap.
E.
Arkana dön. O salıncağın şeyine.
Hı. E.
Dur.
Chicken and banana, chicken and banana, chicken and banana.
Tamam.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu?
Chicken banana.
Aa,
Chicken banana.
çok tatlı. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.